Merhaba, ben Şadan ALSANCAK, Ruh Okulu kanalının kurucusuyum. on altı Haziran bin dokuz yüz altmış bir Adana doğumluyum. Ruhsal konularla küçüklüğümden beri ilgilenirim. Çünkü küçüklüğümden beri yaşadığım birçok nedenini anlamadığım olaylar yaşadım. Bu nedenle bu kanalı en sonunda açmaya karar verdim. Kendim birebir yaşadığım anılarımı, ruhsal deneyimlerimi hepsini anlatacağım. Ee, herkes anlatır ama e, kimin yaşadığı bilinmez. Bu sefer ben yüz yüze sizlerle yaşadığım bu deneyimleri paylaşacağım. E, bununla birlikte parapsikoloji, duyular dışı idrak, telepati e, ve buna benzer konularda sizi bilgilendirici e, olmaya çalışacağım. Bu spontane olarak bunu kaydediyoruz. Herhangi bir hazırlık falan yapmadım. E, bunu, bu videoyu çeken, e, ilk videomu hazırlayan Uğur hocama bu konuda teşekkür ederim. E, yaşadığım deneyimleri açık sözlülükle anlatacağım ve bilgilendirici bilgiler vereceğim. Bu zaman yorumlarınız olursa, sorularınız olursa da zaman zaman onlar için videolar hazırlayacağım. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Ee, ilk anımda görüşmek üzere, hoşça kalın.